Merhabalar herkese. Hadi gelin bakalım bugün de yoğurt yapalım. üç buçuk litre sütüm var. bir buçuk litresi koyun sütü, iki, iki litresi de inek sütü. Sütümüzü önce kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra biraz ılımasını bekliyoruz. Elimizin dayanacağı şekilde ılıdıktan sonra da içerisine mayasını ekliyoruz. Ben üç buçuk litre süte bu kadar maya ekledim. Bir kaşığa yakın. Ee, daha sonra güzelce birbirine karışması için karıştırıyoruz. Daha sonra da hazırladığımız neyin içerisine mayalayacaksanız tabii ben konserve şişesine
Mayalıyorum. Ee, daha sonra üzerlerini güzelce örtüyoruz. Örttükten sonra üç saat bekliyoruz. üç saatin sonunda, e, yoğurdumuz hazır olmuş olacak. üç saat geçtikten sonra bir kontrol edersiniz zaten, bu şekilde olduğu takdirde yoğurdumuz hazırdır. Üzerini açtıktan sonra da bir beş dakika bekletin. beş dakika sonra buzdolabına koyun. Soğuduktan sonra da yemeğe hazırdır. Herkese afiyetler olsun efendim. Görüşmek dileğiyle.